Herkese merhaba. Şöyle sorular geliyor arkadaşlar. Viagra kullandım, etkisiz. Tadalafil kullandım, etkisiz. Arkadaşlar bazen hastaya nasıl kullandığını, ne zaman kullandığını, ne kadar dozda kullandığını sorgulamak gerekebiliyor. Tadalafil'de 5 mg'lık, yani Cialis'te 5 mg'lık ve 20 mg'lık tabletler var. Biz eğer 5 mg tablet verdik. Hasta diyelim ki 15 gün boyunca kullandı ve işe yaramadı diyelim. Gerçekten tadalafil etkisiz olduğunu düşünüyoruz artık. Ama dozu arttırabilirsiniz. Dozu 20 mg'a çıkartabilirsiniz. Yani 5 mg tabletten 4 tane birden alıp kullanabilirsiniz. O da etkisizse gerçekten tadalafil etkisiz diyebiliriz. Peki tadalafil etkili olmadı. Ne yapmak lazım? Viagra ya da sildenafil dediğimiz ilaç etken madde bir tık daha güçlüdür tadalafilden. Tadalafile geçilebilir. Ya da sizin bazı tedavilerle, bunlar işte PRP olabilir, kök hücre olabilir, penise botoks tedavisi olabilir, işte diyet olabilir, yaşam tarzı değişiklikleri olabilir. Birçok tedavi şekliyle sizin tadalafilden alacağınız ya da sildenafilden alacağınız cevap, ereksiyon cevabı arttırılabilir. Bu şekilde bir yaklaşım içerisine girilebilir. Dediğim gibi 15 gün tadalafil kullandığınız 5 mg çalışmıyorsa ilaç çalışmıyordur. Zaten bu ilaçların bilimsel çalışmalarında da başarı oranları %70'den 80-85 arasında değişiyor arkadaşlar. Yani Viagra herkeste çalışacak diye bir şey yok. Cialis herkeste çalışacak diye bir şey yok. Çünkü herkesin ereksiyon kapasitesi birbirinden farklı. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.